Herkese merhabalar.
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Çanakkale'nin Ezine ilçesine bağlı Kemallı köyündeyiz. Bu köye niye geldik? Aslında zeytin toplamaya geldik.
Evet.
E, zeytin toplamaya gelmişken de bu tarihi köyün güzelliklerini sizlere de göstermek istedik. Şimdi birazdan köy turuna çıkacağız. Tarihi bir camimiz var, hamamımız var. Bazı taş evleri göstereceğiz size. Güzel evler de var bu köyde.
Kaldığımız ev de çok güzel. Güzel bir taş evi.
Evet, burası da harika bir ev.
Şimdi hep beraber köy turuna çıkalım. Köyümüzün güzelliklerini sizlere gösterelim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum.
I've been up for three nights. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there there's a good guy, but he runs away at midnight. I'm sorry that I stole your car and got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm so I don't take it way too far. Die before I'm twenty-three. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. My siblings are perfect and I wish I were the same. Making bad decisions, it should be my middle name. I love playing with fire, it's my favorite. Uh, watch it burn my whole house down, not feel a thing.
Tarihi Kemallı turumuz devam ederken şimdi sulama barajındayız. Burada çok güzel bir manzara var. Biraz ileride kuşlar da var. Ee, çeşitli kuşlar da buraya su içmeye geliyorlar. Harika bir ortam. Ben izlemeye doyamadım. Birlikte izleyelim isterseniz.
Şimdi bir deve kuşu çiftliğine geldik. Burada deve kuşu üretimi yapıyorlar. Aynı zamanda yumurtalarını da internetten satıyorlar. Ee, <laughs> çok güzeller. Ben ilk defa bu kadar yakından gördüm deve kuşunu. Ee, bunlarla ilgili daha sonra detaylı bir videoda paylaşırız sizlerle. Ee, şimdi yüzeysel olarak çiftliği bir göstermek istedik. Ama çok güzeller.
Nasıl tuttu ama? Uuu.
Hiç bu kadar yakından görmemiştim.
Ben de. Gözlerine baksanıza ne kadar büyük.
Ayaklarını gördün mü?
Bak bak yemeği şekline bakar mısın? Lak lak. Duyuyor musun sesi?
Hmm, taşa vuruyor gagası. Çok güzelsiniz.
Şuna bakalım, şuna bakalım.
Çok sevdim ben sizi. Burun delikleri de çok enteresan.
Ayaklarına bakar mısın? Çift tırnaklı.
Evet. Bu cüsseyi o ayaklar nasıl taşıyor ya?
Aman aman.
Senin yumurtan mı bu yoksa? Ha? Senin mi?
Hep,
Hanginizin yumurtası?
hepsinin yumurtası. Evet arkadaşlar. Şimdi köyümüzü geziyoruz. Hem çiçeklere bakıyoruz. Tarçın da evimizde. İyi, devam edeyim mi baba? Hem ona da bak bak kedi ismini vermişler. Bak bak kedi.
Şu an köyün meydanındayız. Muhtarlık hemen arkamızda. Bir muhtarımızla tanışalım. Muhtarımız bakalım bize köyle ilgili bilgiler e, neler anlatacak. Gelin birlikte bakalım. Merhabalar, kolay gelsin. E, köyümüzün muhtarı Kenan Özer Bey.
Evet.
E, çok tarihi bir köye muhtarlık ediyor. Kendisini tebrik ediyoruz. E, müsaitseniz bir köyü gezebilir miyiz acaba?
Teşekkür ederim. Tabii tabii. Buyurun. Ne demek?
Bir cami hakkında bize bilgi verebilirseniz.
Tabii ki. Tabii ki. Köyümüzle ilgili kısaca ben e, özet olaraktan öncesinde hazırlamış olduğum gelen misafirlerimize doğru bilgileri vermek açısından e, bunu size de paylaşmak isterim.
Hı hı. Tabii çok seviniriz.
E, Kemallı Köyü Selçuklu Devleti döneminde Bizans'a karşı bir uçbeyi olarak görev yapan Danışment Gazi'nin neslinden Karasi Bey Selçuklu Devleti'nin dağıldığı dönemde bin iki yüz doksan altı bin üç yüz yılları arasında Balıkesir ve Çanakkale havalisinde Karasi Beyliği'ni kurmuştur. Karasi Beyliği bin üç yüz kırk beş yılı civarında Söğüt ve Domaniç'te kurularak genişleyen ve bin üç yüz yirmi altıda Bursa'yı fetheden Osmanlı Devleti'ne dahil olduktan sonra Osmanlı Devleti'nin ikinci hükümdarı Orhan Gazi, büyük oğlu Süleyman Paşa'yı Çanakkale ve havalisinin valisi yapmıştır. Kimliği tartışmalıdır. Süleyman Paşa'nın mahiyetindeki beylerden veya Karasi Beyliği zamanında Osmanlılara devrolan beylerden mi olduğu hakkında kesin bir bilgi yoktur. Ancak Kemal Bey'in hem Karasi hem de Osmanlılar döneminde de Kemallı yöresinin beyi olduğu cami kitabesinde anlaşılmaktadır. Erken devir Osmanlı kayıtlarında köyün adı Kemal İli olarak, evet, Kemal İli olarak geçmektedir.
Kemal ile. Evet, Kemal ile.
İl, el, eli veya ili tabirleri Osmanlılar döneminde sıkça kullanılmaktaydı.
Evet.
Yani, e, Kemallı köyümüzle ilgili bilgiler bunlardır.
Evet, bin üç yüzlü yıllara dayanan çok köklü bir tarihi var köyümüzün.
E, özet olarak. Evet.
E, o dönemden beri yerleşim hep var. E, hiç yerleşim e, kaybolmamış burada.
Var. Tabii.
Hep yerleşim varmış. E, bugüne kadar da gelmiş. En önemli e, mimari yapı e, ve tarihi yapı camimiz burada.
Camimiz. E, camimizin e, bin üç yüz seksen iki yılında e, yapımı bittiği yönünde bilgiler var.
Hı hı.
Aynı şekilde e, hamamımız var. Hamam yirmi sekiz otuz yıl daha öncesinde yapılmış.
Daha önce. Hı.
E, onu da isterseniz görmek isterseniz.
Şimdi camiyi Kemal Bey'in oğlu Asilhan Bey yaptırmış, değil mi?
Evet, evet, aynen.
Ee, Murat Hüdavendigar, Osmanlı Padişahı Murat Hüdavendigar döneminde yapılmış bir cami.
Hı. Evet.
Ee, bin üç yüzlü yıllardan bahsediyoruz. O günlerden bugüne kadar ayakta kalmış bir camiden bahsediyoruz.
Yaklaşık yedi yüz yıl.
Evet, evet.
yedi yüz yıl. Restorasyonu e, dört beş yıl öncesinde bitti.
Yapıldı tekrar bir restorasyon.
Yapıldı, restore edildi.
Ha. Evet, az aşağıda da e, tarihi hamamımız var. Bir de hamama gidelim, bir yakından görelim.
Tabii tabii.
Orayı da bir anlatalım isterseniz.
Tabii ki.
Siz de gelin. Evet, şimdi hamamımızın önüne geldik. E, hamam da yine çok eski bir hamam. E, buranın tarihçesinden de bahsedebilir miyiz?
Ee, sizler gibi köyümüze ziyarette bulunan misafirlerimize doğru düzgün bilgi vermek için e, dersime öncesinden çalıştım.
Hı hı. <laughs>
<laughs> Dosya halinde köyümüz olsun, hamamımız olsun, camimizle ilgili sıra hamamımızda onun da bir kısaca e, özet olaraktan bilgilerini ben sizden paylaşayım.
Hı hı. Evet. Tabii.
E, Kemal Bey hamamı sökülerek camiye taşınan kitabesinde tek satırlık Kemal bunu Hicri yedi yüz elli beş senesinde yaptığı yazısından anlaşıldığı kadarıyla hamamımız bin üç yüz elli dörtte yapılmıştır.
Hı hı.
Hem ilk devir bir Osmanlı eseri olması hem de Orhan Gazi dönemine ait nadir bir eser olması bakımından çok önemlidir.
Hı hı. Hı hı.
Hamam yapı planı olarak sıcaklık, soğukluk, ılıklık ve iki halvetten oluşmaktadır. En büyük bölümü soğukluktur. beş nokta kırk sekiz metreye beş nokta otuz altı metre ölçülerinde olan hamam halen ayakta ve kullanılabilir durumda olması bakımından da erken devir Osmanlı eserleri arasında günümüze kadar fazla bozulmadan ulaşan çok nadir bir yapıdır. Evet.
İçeride bir soğukluk var.
Evet.
E, sonra bayan ve baylar için e, iki bölüm tek e, şeyin hamamın içerisinde değil mi?
Hı. Evet. Aynen. Aynen.
Bölüm olarak ayrılmış.
Hı hı.
E, şu an içine giremiyoruz çünkü restorasyonu henüz yapılmadı.
Aynen.
E, onunla da ilgili ihaleye çıktık dediniz.
İnşallah e, iki bin yirmi bir yılında e, olur diye umut ediyoruz.
Hı hı.
E, hamamımıza suyu sağlayan, e, şu anda isterseniz bunu da görmek isterseniz, e, burada bir çeşmesi var.
Hı hı.
Eski yazıda da kitabesi. Bir tane daha var. Buradan e, su sağlanıyor imiş o zaman karşıda. Evet. Onların da restore edilmesi yönünde e, bekliyoruz.
Buralardan mı su mu sağlanıyordu hamama?
Evet, evet, aynen.
Hamama buradan su geliyor.
E, köyümüzde e, geçtiğimiz yıl yapımına başlanıldı ve kısa sürede gönüllülük esasına dayalı olaraktan e, kütüphane kurulmasını sağladım.
Hı hı.
Öncülüğünü yaptım.
Hı hı.
E, e, isterseniz onu da görmek isterseniz e, camimizin olduğu, kahvelerin olduğu meydanda her türlü yaş grubuna hitap edebilecek e, şekilde kitaplarımızı tedariğini sağladık.
Hı hı. Hı
Yani bir e, yaş sınırlaması yok.
hı.
Her kesime hitap edebilecek şekilde kütüphane kurulumunu da gerçekleştirdik. Görmek isterseniz onu da geçebiliriz.
Tabii tabii çok seviniriz.
Tabii.
Ee, o zaman bir de kütüphaneye çıkalım.
Evet.
Evet, kütüphanemize de geldik. Bir içerisini gezelim. Ee, muhtarımızın söylediği gibi her yaşa hitap eden bir kütüphane.
Evet.
E, bütün halkın faydalanabildiği bir kütüphane. İçeride neler var merak ediyorum ben.
Kendi köy halkımızdan başka çevredeki e, örneğin Geyikli, Dalyan, Odunluk İskelesi farklı köylerden e, anne babaların çocuklarını getirip belli saatte bırakıp akşam da belli saatte gelip e, aldıklarını da gözlemliyoruz.
Hı hı. Çok güzel bir şey bu.
Evet, yani e, bu da bizi ayrıca mutlu ediyor.
Evet.
Sadece kendi köyümüze değil, çevre köylere, çocuklara da, insanlarımıza da hizmet veren bir kütüphane haline geldi.
Hı hı. Dokunabiliyor olmak çok güzel bir şey.
Evet.
Evet, gerçekten çok güzel bir şey. Bir içeri bakalım. Çok güzel.
Evet, köyümüzü gezdik. E, tarihi yapılarını öncelikle inceledik. E, şimdi Kenan Bey, siz kaç yıldır e, bu köye muhtarlık yapıyorsunuz ve bu süre içerisinde köyümüze getirdiğiniz yenilikler nelerdir?
Ee, ilk dönem muhtarım yaklaşık e, yirmi ay oldu.
Hı hı.
yirminci aydayız zannedersem. Gençlerimize spor faaliyeti yapması için spor kompleksi e, meydana getirildi. Basketbol, voleybol, futbol hepsini içinde barındıracak şekilde spor müdürlüğümüzden e, yapmış olduğum müracaatlar olumlu cevap aldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun için de ayrıca emeğe geçenlere çok teşekkür ederim. Bayanlara yönelik gıda üzerine kooperatif kurulmasını sağladım.
Çok güzel.
Ticaret Bakanlığı'nın sağlamış olduğu yüzde yetmiş beş hibeden faydalanacaklar. Onun e, okeylenmesini bekliyoruz. Büyük ihtimalle de olumlu cevap alacağımıza inanıyorum. Her türlü prosedürleri yerine getirildi.
Hı hı.
Bununla birlikte okulumuzu kültür merkezi olaraktan e, Milli Eğitim'den gerekli ilgili makamlardan olurunu aldıktan sonrasında orasını dikiş nakış kursları başlatıldı.
Hı hı. Okul şu an kapalı değil mi?
Pandemi döneminden dolayı kapalı.
Hı hı.
Okul taşımalı sistemde e, evet Geyikli, Geyikli'ye gidiyorlar.
Taşımalı sistem. Ner- nereye? Geyikli'ye mi taşınıyor? Hı hı.
E, yani burada e, gençlerimize kütüphane e, onlardan da rızasını aldıktan sonrasında e, kütü, e, kültür merkezinin içinde gençlik odası diye bir oda şey yaptım.
Hı hı.
Onları da mağdur etmemek açısından dikiş nakış kursları, eğitim seminerlerin verilebileceği bir alan haline getirdik.
Hı hı. Hı.
Okul lojmanını aile hekimliği olaraktan e, kullanımına başladık.
Hı. Hı hı.
Her türlü içinde ihtiyaç olan tedarik.
Aile hekimi var o zaman, bir bir gün geliyor, orada hizmet veriyor.
Aile hekimi haftada bir gün geliyor, geliyor hizmet veriyor.
Hı hı.
Yani iki saat, üç saat gibi halkın e, sağlığıyla ilgili problemler varsa e, onları ele alıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Göletimiz var, Kemallı sulama göleti. Göletimiz var, suyumuz var ama kanallarımız yok.
Hı hı. Hı hı.
E, yaklaşık kırk kırk beş yaşında olmasına rağmen yapıldığı yıllarda üç beş sene bir hizmet yapmış. E, sonrasında kanalları bozulmuş. Ben bununla ilgili yetkililere, gerekli yerlere resmi müracaatlarda bulundum.
Çok güzel.
E, ama cevap alamadık henüz. Bununla ilgili devletimizden beklentilerimiz var. Kanallarımız onarılsa e, üretime, istihdama kavuşmuş olur. Arazilerimiz, zeytin üreticisi bölgemiz, hayvancılık yapanlarımız da var.
Evet.
Göç alıyoruz.
Hı hı.
Göç alıyoruz. Köye sığamıyoruz diyeyim. E, bununla ilgili imar planımızın genişlemesi için müracaatlarda bulundum. E, bununla ilgili de henüz bir cevap alamadım.
Çok güzel. Hı hı.
<laughs> Yani olanlar var, olamayanlar.
Ama köyümüzün dokusu da bozulmasın. Hani tabii ki imara açılsın, genişlesin, büyüsün ama dokusu da bozulmasın değil mi köyümüzün?
<coughs> Ama e, tabii ki bunlar, bunlar kontrollü olacak tabii ki.
Evet, o çok önemli.
Her isteyen istediği şekilde yapı yapmasına gerçekten biz de müsaade etmeyeceğiz. Yani bunun bir e, oluru var.
Hı hı.
E, bir katsa bir kat, iki katsa ama gidip üç kat, beş kat, dublekste, triplekste falan o tür şeyler köy köy olarak kalsın, dokusu bozulmasın e, şeklinde düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Evet, evet. Hı hı.
E, Bayanlarımızın üretimi yapacağı kooperatifin olduğu alana pazar yeri de yapmak istiyorum. Köy pazarı.
Hanımlarımız evde üretecekler, e, getirip pazarda satabilecekler.
Tabii ki.
Tabii buraya bir e, turist akınının da gelmeye başlaması gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Keşfedilmesi gerekiyor öncelikle köyün.
Yani bizim köyümüz e, sahile yedi buçuk kilometre böyle bir yolumuz var.
Evet, çok yakın. Hı hı.
Odunluk iskelesi ve Dalyan'a bağlayan e, yolumuz toprak yol.
Hı hı. Hı hı.
Bunun da asfalt olması yönünde e, yetkililere müracaatları yaptım.
Hı hı.
Bundan da henüz cevap alamadım. Alamadıklarım var.
İnşallah en kısa zamanda biz de uğurlu geliriz. Belki bu kanal aracılığıyla da inşallah kısa zamanda.
İnşallah, inşallah. Çok memnun oldum geldiğiniz için de. Size de çok teşekkür ediyorum.
Hı hı. Biz teşekkür ederiz.
Ee, bu yolumuzun asfalt olması için e, müracaatta bulundum. Asfalt, niye asfalt diye düşünülürse e, bu Dalyan Odunluk iskelesinde sahilimiz, sahillerimizdeki onlarca yazlıkta yaşayan binlerce yazlıkçı insanımız İstanbul'dan ya da farklı illerden gelen köyümüzde kuracağımız pazardan e, alışverişini yapabilmesi için geliş gidişleri kolaylaşmış olacak. E, domates, biber, patlıcan ya da peynir, zeytin ya da ihtiyaç fazlası köy halkımızın tavuğunu ayağından bağlayıp da orada sergilemesi demek onların bir gelir kaynağı olmuş olacak.
Tabii ki.
Gelir seviyesi yükselmiş olacak.
Evet.
Ee, bunun için de e, cevap alamadıklarım iki tane en büyük önemli konu yolumuzun asfalt olması e, ve göletimizin kanallarının onarılması.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Göç alıyoruz ama göç de verdik gençlerimizden farklı işlerde.
Hı hı.
E, bazısı asgari ücretle tezgahtarlık yapıyor, bazısı farklı işte çalışıyor. Bunları geri kazanmak için atasından, babasından, dedesinden kalmış olan arazilerini e, üretime kavuşturmaları için göletimizin kanalları olduğunda bakacak ki çocuk, e, yani kendi işimin işçisi olayım, kendi işimin patronu olayım, geri dönüşler olacak.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O, yani tamam gelsin, buyursun, İstanbullu gelsin.
Tabii ki.
E, şu anda köyümüzde yerleşmiş olan kişilerden hepsinden de memnunuz.
Hı hı.
Benim esas istediğim amacım göç verdiğimiz çocuklarımızı geri kazanmak. Bu da nasıl olacak? Köydeki yaşam şartları daha da iyileştirildiği zaman olabilecek.
İstihdam sağlayarak evet geri çekebiliriz gençleri de.
Tabii ki, tabii ki. Bakacak ki e, köyümde benim arsam var, arazim var. Bunları işlersem, işte ekersem, dikersem, hayvansal besin yaparsam filan olduğunda o gölet orada duruyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani karşıdan biz de bakıyoruz.
Gerçekten yirmi aydır e, muhtarımız görev başında ama o kadar çok projesini gerçekleştirmiş ve gerçekleştirmek istediği de büyük projeleri var. E, kendisini tebrik ediyoruz ve teşekkür ediyoruz. E, köy için, kendimiz için çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, böyle siz, sizleri köyümüzde e, gördüğüm için her zaman da bekleriz. Sizler gibi güzel insanlar gelsin.
Biz hep buralardayız zaten, ara ara uğruyoruz. E, yarı memleket sayılıyor bizim için de buralar.
<laughs> Evet, çok çok memnun oldum geldiğinize.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ee, evet, o zaman kapanışa geçelim. Ee, tarihi Kemallı'yı gezdik. Gerçekten tarihi buram buram tarih kokan bir köy. Ee, biz çok seviyoruz burayı. Sizler de fırsat buldukça e, çıkıp gelmenizi ve bu köyün güzelliklerini keşfetmenizi isterim. Gerçekten çok güzel bir köy. E, bugünlük bu kadar. Güzel günlerde yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.